Fatih Karahan, Hatay Dörtyol, Dörtyol Ortaokulu Müdürüyüm. Teknofest'te öğrencilerimizin hazırlamış olduğu EN-ON Drone takımıyla katılıyoruz. Teknolojinin eğitime entegre edilmesi için öğrencilerimizin hazırlamış olduğu drone çalışmasına destek olmak adına Teknofest'e katılıyoruz.
Hatay Dörtyol Ortaokulu'ndan Sabahat Şahin Yıldız, İngilizce öğretmeniyim. Çocuklarımızın Avcı Drone projesini gerçekleştirmek için bu yola çıktık. EN-ON Drone takım üyelerime çok güveniyorum. Bekle bizi Teknofest.
Hatay Dörtyol Ortaokulu'ndan Selda Kendo. Teknoloji ve tasarım öğretmeniyim. EN-ON Drone takımında öğrencilerimin istek ve azimleri doğrultusunda birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum.
Drone takımı üyesi Enes Kocaman. Teknofest'in benim için çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bizlere güvenin.
İsmim Enes Utku Kerman, Dörtyol Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim. Gelecekte kendi teknoloji şirketimi kurmak istiyorum.
Ben Dörtyol Ortaokulu EN-ON Drone takımından Onur Topaloğlu. Teknoloji olan ilgimden dolayı bu ekipte ben de varım.
Ben Dörtyol Ortaokulu EN-ON Drone takımı üyesi Eren Kocaman. Teknofest'in geleceği şekillendirenlere tanıdığı destek için
üç.
Ben Dörtyol Ortaokulu EN-ON Drone takımının üyesi Ulaş Gök. Kendimi geliştirmek için Teknofest'in gücüne inanıyorum.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest.
Teknofest, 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 Teknofest.
Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Tekno.